Bugün on bir Ocak Çarşamba, A bir Capital'den herkese günaydın. A B D borsaları Powell'ın faiz politikası hakkında yorum yapmaktan kaçınmasının verdiği rahatlama üzerine Nasdaq yüzde bir nokta sıfır birlik bir yükseliş yaşadı. S and P beş yüz yüzde sıfır nokta yetmiş, Dow Jones ise yüzde sıfır nokta elli altı puanlık artış görüldü. Piyasalar Fed'in faiz politikasını etkileyecek olan A B D enflasyon verilerine odaklanırken dolarda stabil görünüm sürdü ve Asya piyasaları sabah saatleri itibariyle yükseldi. M S C I'nin Japonya dışındaki en geniş Asya Pasifik hisse senedi endeksi yüzde sıfır nokta yirmi sekiz artı iken Japon Nikkei endeksi yüzde bir değer kazandı. Avustralya'nın S and P S A X iki yüz endeksi ise yüzde sıfır nokta seksen yükseldi. Çin'in pandemi tedbirlerini yeniden gevşetmesi yatırımcılar tarafından iyimserliği arttırdı. Çin'de ve Hong Kong'daki hisse senetlerinin yıla güçlü bir yükselişle başlamasıyla bazı yatırımcılar piyasanın toparlanmasının olası olduğuna ikna oldu. Öyle ki Çin borsası yüzde sıfır nokta yirmi yükseliş ile açılırken Hong Kong'un Hang Seng endeksi sabah açılışla birlikte yüzde bir nokta sıfır iki değer kazandı. Brent tarafında ise Amerikan Petrol Enstitüsü'nden gelen verilere dayanarak A B D ham petrol stoklarının altı Ocak'tan itibaren haftada on dört nokta dokuz milyon varil arttığı açıklandı. Ardından A B D W T I ham petrol vadeli işlemleri yüzde sıfır nokta sekiz düşüşle varil başına yetmiş dört nokta elli üç dolara gerilerken Brent yetmiş dokuz nokta otuz sekiz dolardan işlem görerek yüzde sıfır nokta doksan iki düştü. Yurt dışında öne çıkan bir verinin olmadığı yeni günde yurt içinde ödemeler dengesi verilerine odaklanılacak. Dün yaşanan sert kayıp sonrasında A B D vadelileri ve Asya borsalarındaki pozitif havanın etkisiyle güne tepki alımlarıyla başlamasını beklediğimiz endekste elli günlük ortalamanın geçtiği seviye olan dört bin dokuz yüz otuz beş seviyesini ilk destek noktası olarak takip edeceğiz. Tepki ataklarının güç kazanabilmesi için ilk etapta beş bin doksan bir seviyesinin üzerinde kapanış gerçekleşmeli. Aksi halde son günlerde yaşanan zayıf seyrin devamını görebiliriz. beş bin iki yüz elli sekiz ve beş bin üç yüz iki seviyelerini ise üst dirençler olarak verebiliriz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.